Arkadaşlar bugün gördüğünüz üzere mikrofondan konuşuyorum ama Esa'yı da duyabileceksiniz değil mi Esa'şko?
Evet.
Arkadaşlar Esa'yı umarım duyabiliyorsunuzdur. Gel Esa'şko gel. Arkadaşlar ben sesini açalım.
Ben nereye gidiyorum acaba?
Alaycı.
Hı?
Gel. İstediğin zaman bunu burada durdur, istediğin zaman konuşabileceksin. Hayır takma takma. Arkadaşlar Esa, şu an mikrofondan konuşuyorum. Esa istediği zaman konuşabilecek.
Ya abla.
Değil mi?
Hayır. Hayır istemiyorum.
Al tak.
Hayır. Hayır.
Aa, kendi sesini duydu diye tak.
Sen sesimi duyuyor diye ben sen benim sesimi duyabilecek misin?
Aa, ama sen takarsan ben böyle böyle yapmak zorunda kalırım diye de.
O zaman direkt mikrofon takma. Direkt.
Tamam. Şöyle yapalım o zaman. Ben de çıkartayım.
O zaman,
Böyle istediğim zaman konuşabilirim. Değil mi Esra?
o zaman, o zaman buraya koyalım.
Tamam. Arkadaşlar şu anda <coughs> ben hastayım arkadaşlar hala. Arkadaşlar bugün yeni güncellemeyi inceliyoruz. Bir de arkadaşlar o yeni ev eşyaları alacağız. O yüzden bal kabağı parası biriktirmeliyiz. Önce bir mağaza gidelim değil mi Ayşe?
Abla ben hayvanıma su, su içirip gelsem olur mu?
Olur kardeşim.
Hayvanım susamış.
Gel şunu.
Hayata gibi etmeseniz olur mu acaba?
<laughs>
Şurada video çekiyoruz.
Evet. Bir de herkese video oyun dedik. Ben hala dans ediyorum.
Ben, ben durdurdum biraz. Evim şurada. Evim şurada.
Koş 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 koş.
Evim şurada, gideyim hemen bir.
Arkadaşlar.
Her gün abla yeni güncellemeye göre şey yapıyor. Evleri yapıyor.
Evet arkadaşlar.
Fark ettiyseniz. Aa ben evimi kazandım.
Arkadaşlar ben çok öksürüyorum.
Kusura bakmayın. Hayvanıma su, burada su yok. Bu evimde su yok benim.
Gel şu evde kesin vardır.
Nerede?
Yanındaki evde.
Tamam.
Okey. Arkadaşlar ben gireyim hayvanımla.
Hani.
Arkadaşlar oyunları oynayarak da devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar. Tamam, burada da su yok.
Biz buluruz.
Evet doğru.
Doğru.
Ama çok pis sular var.
Bir şey olmaz ya.
Neden bulamıyorum?
Onlar da su da su.
Böyle su yok.
Evimiz yok. Evimiz yok. Evimiz yok. <laughs>
Arkadaşlar Esaşka gel çıkalım.
Üst kata çıktım.
Tamam, çok kötü sular var. Gel çıkalım daha iyi.
Bak yine.
Ben bununla duracağım.
Ben bunu evde kaybolur. İblis çıkmış. Çıktım ben.
Çıktın mı?
Ben, ev, ben hemen bir evimi değiştirip geleyim.
Okey.
Evet, okey. <laughs>
Arkadaşlar aha çok güzel bir şey bu. Esaşka dur, kapıyı bulamadım.
Ne?
Kapıyı bulamadım bir anda.
Bug oldu sanırım.
Arkadaşlar birazdan şey. Ne oluyor?
Aa, ben hayvanıma su içiremiyorum. Ben hayvanıma su içiremiyorum. Şu sarı elini alayım.
Arkadaşlar. Bak geçsin. Arkadaşlar ben şimdi tekrar girdim.
Ben çıktım.
Evet arkadaşlar bana elmas gelmiş. Hemen alalım.
Abla sana bir şey göstereceğim.
<clears throat> Gösterdiklerini Aydışka.
Buraya basacaksın. Şuralar.
Aa, admin birinciymiş bak.
Kim bir, birinciymiş?
Admin. Ben sekizinciyim.
Ben kaçıncıyım? Ben kaçıncıyım?
Sen mi? Bak gel bakalım. Sen kaçıncı gündesin ablam?
Bilmiyorum ki.
Ha sen oyunda yoksun.
Nasıl yani?
Hani oyuna daha girmedin ya.
He doğru.
Sen bunu ışından Aydışka.
Girdim şimdi var mıyım?
Arkadaşlar bugün size gizemleri göstereceğiz bugünkü videoda. Mesela nasıl kolayca şey alınır balkabağı parası. Arkadaşlar önce kırk elmasınız olmalı. Benim gördüğünüz üzere kırk iki elmasım var.
Benim, benim üç elim.
Evet hadi çık hadi gel bana ışından.
Burada Linda niye ağlıyor?
İşte gel ışından çözeceğiz.
Arkadaşlar Aşko soruyor ki neden niye ağlıyor, ben de bilmiyorum ama galiba hayaletlerden korkuyor. Ama korkmuyor da olabilir.
Hayaletler. Ya da başka bir şey için ağlıyordur. Ya da Cadılar Bayramı'nı çok seviyordur.
Ya da Cadılar Bayramı'ndan korkudur ya da bir hata vardır.
Abla hayvanlarımız karışmasın.
Evet Ayşko gel şimdi şarkı çevirelim. Elmas falan gelir belki.
Evet. Şunu da yapalım. Üç tane hakkımız var.
Evet dört mü üç mü ne zaten. Arkadaşlar.
Çıkmasın bana. Allah aşkına bak bu çıkmaz.
Ne çıkmasın?
Şu çıkmasın, bu bende var.
Ha, arkadaşlar mesela şunu istemiyor. Bakın size göstereyim. Bunu.
Evet, ben şunu istiyorum. Abla bana ee, ee, şey hulap almak için hangi hangi elmas gerekir?
Elle neden bulap alıyor kardeşim?
Çünkü sana vereceğim.
Ha.
Abla hangi elma, elmas bu mu?
Evet. Arkadaşlar şimdi ben
İnşallah, inşallah elli elmas o da amin. Para çıktı ama para da çıktı.
Evet arkadaşlar şimdi ben e, kırk elması şu bal kabağı parasından alacağım. İlk önce kırk.
Bedavaya bir şey yok ya. Ben şunu alacağım.
Şu an ben şu an daha ev alamıyorum.
Ben kapağına ben de şunu alacağım.
Okey.
Ben şunu istiyorum.
Dene. Sen de onu al, şansını dene. Bak ben arkadaşlar Esay'ın istediği vs benim istediğim bakın. Demişlerdi ki kardeşinle çok benziyorsunuz.
Evet, her de diyorlar ki kardeşimle çok benziyorsun.
Evet. Arkadaşlar Esay'da lanetli ayıcığı istiyor.
Aa bak şurada bir tane.
Ben hayalet mumyayı istiyorum.
Hı?
Çünkü çok tatlı.
Ben alıyorum abla, şansımı deneyeyim ben.
Bakayım kaç yetmiyor.
Nasıl yani?
Gel ilk önce para kazanalım istersen. Arkadaşlar bal kabağı parası kazanmak için önce <clears throat>
Bu oyuna gireyim.
evet arkadaşlar önce bu oyuna gireceğiz.
Zıplı.
Evet.
Şu an, şu an girdiğimi görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Bu oyun çok değişik ama.
Evet.
Neden? Ama abla aynı şeyleri bulacağız. Ben
Bu bizim dünyaya benziyor bu arada. Yoksa bizim dünyamız.
bizim dünya ama canavarlar geliyor bizim dünya.
Her yerde canavar var. Ben şuraya doğru gideceğim.
Ben de gireceğim. Çünkü ben senin kardeşim ya, korkuyorum.
Evet.
Dibine gireceğim.
Evet.
Eee.
Arkadaşlar şimdi
Şu an canavar geliyor yazacağım. Dikkatli ol diyorsun. Ama beni tehlikeli yerlere götürme.
arkadaşlar ben sallamatik bir yerlere gidiyorum.